A train tunnel? What kind of operation is this?
Hayda. Ananın amı. Aa tüp.
Üstlerinden mermi çok az çıkıyor ya.
Aa gel. Sür. Sür. Lan ne yaptın?
Adamları siktim.
Her yerdeler. Kırdım onu.
God, you ugly assholes are everywhere.
Bence de kayıp.
Yeri yapmış adam, geçemiyorum diye ya. Ananı sikeyim.
Kimeralar amına koyayım. Sana para göndereceğiz diye ekin ektik, et bitti, soğan ektik, sek bitti. Elimize geçen iki yüz elli bin liranın ellisiyle anan dedi tarak alak, ablan dedi yarak alak. Ana tarak aldık, ablana yarak aldık.
Ne oluyor be?
İlk geri kalan iki yüz bin lirayı sana gönderiyorum. Bak kimeralar var bir sürü.
Çok boss fight yeri gibi. Ananın am... Bunlarla mı savaşacağız?
Yok öyle bir şey yok.
Ama.
Sus, yok yok hayır sus.
Ya. <laughs> Öyle bir şey yok. Burası çok boss fight gibi gözüktü de çünkü.
Yok öyle gözükmemiş sana, yok. Yok yok. Ha.
Ne oluyor? Açmadım kapıyı.
Crane! <laughs> You are as persistent as you are irritating.
Yemin ederim bizi bunlarla savaştıracak.
The fact that you've made it this far proves that my research is indeed yielding results.
Yo, these results are here to send you straight to hell!
You should be thanking me, not hunting me. All that pain and suffering I put you through turned you into something extraordinary.
Amına kodumun çocuğu. Burada olmayıp Olivia'yı sikiyor olabilirdim.
Sedat kimeraları açıyor.
Siktir amına koyayım.
Fuck.
I've accelerated evolution and bent it to my will.
Mermi harcama bence.
Every strand of D N A has been molded to my design. I have taken control over the basic building blocks of life itself to restore balance to a world drowning in chaos.
Ah! Ya!
God, this motherfucker sure loves to hear himself talk.
Sağlık, sağlığını yenile, git git.
Ah! <laughs> Roleplay.
Çabuk kalk, çabuk kalk, çabuk kalk.
Ay çok korkutucu. Ah! Ananı mı? <laughs> Beast açayım mı?
Ben açtım.
Ölmezse ben de açacağım.
Yara yedim. Yara yedim. Nasıl silahla daha fazla vuruyoruz biz amına koyayım ya?
Ya ananı mı? Ya sırayla hepsini açıyor. Yapmayın. Bomba atacağım ya.
sekiz tane var.
Ya.
dokuz, on, on bir taneymiş.
Anladın mı ne demek istediğimi? Bak. Çok kanser edici. Liftola bir zek.
<laughs> Dift Dift olabilecek. <laughs>
<laughs> Lan.
Telaffuzun amına koydu.
Liftola bir zek.
<laughs>
Ben şurada bir can yenileyim.
Benimkilerden bile kötüydü bu ya.
Liftola bir zek. O can yeniliyor. Ananın ama! Bomba attım. Yapacak bir şey yoktu.
Ya Lydia bir şeyler yap.
Bomba, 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 bomba. Ananın amı.
Kyle, if you weaken them, I can control them.
Ya, yeni mi söylüyorum bunu? <laughs> Kimerayı sik. Gençler bir saniye. Coca-Cola Zero.
Üç oldu amına koyayım.
Beast var. Beni kaldırsa Beast olacağım da. Yakında mı öbür Kimera? Ananı sikeyim.
Aaaa!
Ben dedim bunlarla savaşacağız diye ya.
Taş atıyor. Ya parkur yapıyorum şu an sadece, şaka gibi ya. Abi zayıflamadı mı daha ya?
I've got the first one.
Ananı sikeyim.
I got the first one, aynen.
Araya aldılar.
I got the first one. Evet. Gel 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 gel.
Bir yerden çok çok mu farklı bir yer?
Direkt direkt direkt.
Fuck.
Ananı sikerim seni. Heh. Abi yani.
Duvara, duvara çarptım.
Ananı sikerim ama yeter ya, bir dur. Allah Allah. Allah'ım ya Rabbim. Nasıl çocuğu musun Sen.
Aldım Olivia.
Ananın amı. Sikerim anasını böyle işin ya. Sus artık ya.
Proves that my research is indeed yielding results.
Bir de beş saat bunun şeyini bekliyoruz ya.
Yo, these results are here to... Fuck.
Geber. Öbürleri nereden çıkıyor? Çıktı vurun. Sikin. Nerede lan canı yanım ona? Ananı sikeyim, taş atıyor. Ya sizin ananız var ya. <laughs> Ah! Bizim Kimera'yı bir sik yaptığı yok. Bizim Kimera bize zarar veriyor. Abi! Ya sikerim senin ananı!
Kaç, ölme. Ölme ölme, canını doldur, ölme.
Ablacığım. Heh.
They are in my thrall. Now go, find the Baron.
Ay ananı sikeyim, adamlar geldi ya.
Ağzına sıçayım. <laughs> Ağzına sıçayım. Aman kodum. Yan. Yavaşsın. Niye ben ölümde eşiğine geldim ya?
Aiden.
Ben niye götbaş oldum?
Aiden uyanıp bize saldırmasın yani ama, tamam mı? Hay. Aa!
I'm sorry, Kyle.
Ananı sikeyim seni.
What?
Senin ananı sikeyim Olivia. Gerçekten.
Seni sike sike öldürmezsem şerefsizim ya.
Gerçekten.
Seni belin kırılana kadar sikeceğim.
Olivia Olivia'dan da ihanet yeme yemeyiz diye düşündüm ya.
Bak, belin kırılana kadar sikeceğim seni.
Orospu çocuğu ya. O, ya Olivia. Allah'ım.
Olivia.
Sen var ya ağır bir şerefsizsin Olivia. Ya şerefsiz ne kelime ki. Allah belanı versin ya. Allah belanı versin. Tamam mı? Allah'ından bul.
Senin ananı Olivia, Olivia senin ananı Kürtler sikmiş.
<laughs> <gasps> Ya. Olivia'yı öldürebiliyoruz mu? Ya bir de biz onu zombiye dönüşmüş şekilde gördük. Üzüldük ya. Bir de I'm sorry Kyle diyor ya.
Şarkıyı durdur.
Gerçekten hayal kırıklığına uğradım.
Crane! Wake up!
What the fuck is this?
Crane amı götü dağıtsın bence.
They gassed us. Caught us. All of us.
Spike.
Aa.
Sorry, buddy. Kinda botched the coming to the rescue thing.
How is that fucker always one step ahead of us?
Hayır ama hepsi Aiden'ın suçu.
Evet.
Ah, you're all awake. Good.
Seni var ya.
Olivia, what did you do?
Hadi Olivia.
Crane, please don't be so tiresome.
Hadi amına koyayım. Hadi. Yüzleş lan. Yüzleşeceksin. Yüzleş lan.
I invited you all here to help me
Sikimle yüzleş.
Yüzleşeceksin.
celebrate, as you all played a part in bringing my life's work to completion.
Ulan hayallerimiz vardı seninle ya.
Crane here was one of the first human volatile hybrids ever captured. I spent years researching every aspect of his mutated D N A, but the final tests could only be conducted in the wild. So I allowed you to escape.
Bullshit.
Ruth, you were just a lab rat performing my experiments for me.
Aiden, senin de Allah belanı versin.
And Olivia, though reluctant, played her part perfectly.
Vay orospu çocuğu.
Oha ya. Oha
Vay orospu
That said,
ya.
çocuğu.
I now have all the data I need.
Olivia.
I have mutant infected far stronger than anything ever seen before.
Olivia senin başını vücudundan ayıracağım yani.
And what's more, I can control them.
Ne oluyor ona? Ona ne oluyor?
But now that I have what I need, I no longer need you.
Ona bir şeyler oluyor. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Ya siktir lan orospu. Rol yapıyor hala.
You are a fucking dead man!
Ya, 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 herkesi öldürecek.
Doctor Moran, I thought we were colleagues working together to create a glorious future. Instead, for no reason whatsoever, you turned.
You're a monster.
Hadi. Önce karısını öldürecek öyle yaptığı için. Olivia'yı da öldürsene ne olur.
Oh, where was I?
Hiç üzülmeyeceğim.
Ah, Doctor Moran, right.
Değdi mi lan buna?
Your turn is coming, Crane.
Değdi mi lan yaptıklarını Olivia?
Please, please don't do this.
They brought this on themselves, Olivia.
You don't have to do this.
Olivia sus. Sus otur, sus otur.
This is what happens to those who cross me.
Please.
Düşündün mü lan bile?
Kyle, I'm sorry. My father was bitten and the Baron refused to help him unless I did what he said. I had no choice.
But you did have a choice, and you just made the wrong one.
I don't think so.
Yeah.
Aa!
Olivia, did you really think you could kill me? How disappointing. I'll be honest, I saw a real future for us. But now, you no longer have a future.
Kafayı yiyeceğim.
Kyle, I'm so sorry.
İki kişi öldü amına kodum.
I was always on your side, but I had to hide it until now.
It's okay. I'm just glad you picked the right side. Free the others!
Amına koyayım, Spike öldü ya. Ötekileri siktir et.
Gerçekten ya.
Orospunun evladı ya.
Boku bokuna iki kişi öldü ya.